Türkiye'de özellikle burun ameliyatı için başvuranların önemli bir bölümünde septum dediğimiz ve burun içini iki ayrı odaya yarayan kıkırdak ve kemik yapıda eğriliklere rastlanabilmektedir. Bu eğrilikler geride ve sınırlı düzeylerde ise genellikle solunumu etkilemezler. Önde ve ileri derecede tıkayıcı eğriliklerde mutlaka burun estetiği, rinoplasti ameliyatı sırasında düzeltici işlemler yapmak gerekir. Bu işlemler sırasında da burun desteğinin kaybedilmemesi, kıkırdak ve kemik yapı bütünlüğünde korunması önemlidir. Burun estetiği ameliyatlarında septum deviyasyonun giderilmesi hastaya fonksiyonel anlamda da bir kazanç oluşturur. Bazen ameliyattan önce burun nefesle ilgili şikayeti olmayan kişilerde hafif bir eğrilik, hafif bir septum eğriliği sorun yaratmazken ameliyattan sonra burun küçültüldüğü zaman daha dikkatli, daha önemli bir sorun yaratabileceği için deviyasyonların dikkatlice ameliyat öncesinde saptanmasında büyük fayda vardır.